Seyirciler, gelişmiş ve gelişmekte olan 20 ülkenin lideri Rusya'da buluştu. 2 gün sürecek G20 zirvesi St. Petersburg kentinde başladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin zirve öncesi Amerika'yı Suriye konusunda uyardı. Putin, Birleşmiş Milletler onayı olmadan yapılacak müdahale saldırı anlamına gelir dedi. Başbakan Tayyip Erdoğan da Fransa Cumhurbaşkanı ve Singapur Başbakanı ile görüştü.
Rusya'nın dönem başkanlığını yürüttüğü G20 zirvesi St. Petersburg'un Strelna kasabasında başladı. Zirvede 3000 basın mensubu yer aldı. Putin, G20 liderlerini Konstantinovski Sarayı girişinde tek tek karşıladı. 2 gün sürecek zirvede dünyanın en gelişmiş 20 ülkesinin liderleri vergi reformları başta olmak üzere diğer ekonomik konuları görüşecek. Ancak zirve Suriye krizi şimdiden damgasını vurdu.
Премьер нашего комитета господин Асо, о котором.
Отношения имеют самостоятельную ценность.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin zirve öncesi Amerika ve müttefiklerini Suriye'ye askeri müdahale konusunda uyardı.
Рад возможности
我个人和我们 的同事定期保 持各个层面和 场合的交往。
Putin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin onayı olmadan yapılacak herhangi bir müdahalenin saldırı niteliği taşıyacağını vurguladı.
развиваются по
Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Ahdar İbrahimi de Cenevre Konferansı için G20'de liderlerle görüşecek. Zirvenin en önemli toplantısı ise Rusya Devlet Başkanı Putin'le Amerika Devlet Başkanı Obama'nın görüşmesi olacak.
Сотрудничество между нами.
G20'ye katılan Başbakan Tayyip Erdoğan'a eşi Emine Erdoğan, kızı Sümeyye Erdoğan, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de aralarında bulunduğu heyet eşlik etti. Erdoğan'ın Putin ve Obama ile ayaküstü görüşebileceği bildirildi. Erdoğan zirvenin ilk gününde Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande'la ikili bir görüşme yaptı. Erdoğan daha sonra Singapur Başbakanı Lee Hsien Loong'la bir araya geldi. Başbakan yarın da Almanya Şansölyesi Angela Merkel ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'la bir araya gelecek.